Sakın bunu denemeyin. Telefonunuzu dondurucuya koymak sandığınızdan çok daha tehlikeli olabilir. Bakın şimdi, bu genç telefonunu dondurucuya koyuyor. Ne olabilir ki diye düşünüyor. Meraklı genç akıllı telefonunu alıp doğrudan dondurucuya koyuyor. Dakikalar geçtikçe telefon buzla kaplanıyor. Ekran donmuş, içi tamamen soğumuş. Telefonu çıkarıyor ama dokunmatik çalışmıyor. Ekran kararmış. Aşırı soğuk pilin yapısını bozabilir. Lityum iyon bataryalar bu koşullarda patlayabilir bile. Merak ettiklerinizi biz deneyelim, sizler sadece izleyin. Daha fazlasını öğrenmek için KritikAn kanalımıza abone olmayı unutmayın.